Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün yeni oyunla karşınızdayız. Zula. Evet arkadaşlar, Zula herkesin bildiği bir oyundur herhalde. Ben bu ilk oynayışım arkadaşlar ve size öğrendim ve size sunmak istedim arkadaşlar. Eğer Zula'nın bu Zula gibi oyunların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 2000 like istiyorum arkadaşlar sizden. 2000 like, evet. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar şarkısı da güzel değil mi? Eğer güzelse yani yorumlarda belirtin güzel olduğunu. Ve arkadaşlar sesini açmamı ister misiniz, kısmamı ve yorumlarda belirtin bunu da. Evet, başlıyoruz. Süper süper abi. Lan. Kim attı onu?
Hadi hadi hadi. Beraber gidelim.
Evet arkadaşlar, süper bir oyun. Kim sıkıyor lan? Arkadaşlar bir de biraz Wolf Team'e benziyor. Yani söylemeden de geçemeyeceğim, yani biraz benziyor. Evet yani farklı. Canavarlar falan yok da benziyor. Biraz da tabancayla gidelim. Düşündüm nasıl bir şey. Bir kere tabancayla gidelim. Merak ediyorum nasıl bir şey. Çakal sürüsü. Bunlar da gelinmiyor lan, patlamıyor mu bunlar arkadaş?
Hadi gidelim.
Hadi be. İki kişi saldırdılar.
Benimle gel.
Hadi ya, şerefsiz arkamızdaymış arkadaşlar ya. Devam ediyoruz. Zor sıktık ya. Adamlar var ya. Oha, adam ateş etmeden bizi nasıl vurdu lan? <laughs> Ama geberdi de. Abi bombamız yok mu? Başka var mı? Daha bir tane var. Şöyle pusalım şuraya abi. Adam silah tutuşuna bak. Lan! Silah kayıyor yerde. <laughs> Adam da kaybolmasa güzel olurdu. Başka birisi var mı? Şerefsizlerden yokmuş. Hadi be. Arkadaşlar çok zorlu bir oyun. Sanki orada birisi var. Abi adam bizi bir kurşun öldürüyor. Biz kaç kere sıktık ölmedi. Şu nişancıyı bir alalım. Oha. Bir silah alacağız. Geberdik. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz da. Kaybolmuş silah ya. Dur arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Pozisyonumu aldım.
Arkadaşlar hangi komutu vereceğim seçiyorum. Adamın elindeki silah hangi silah? Hadi be, kaybolmuş.
Aleykümselam.
Sen bana mı dedin oğlum aleykümselam ha? Şerefsiz.
Eyvallah.
Vay. Aynı silahmış lan, ben neden boşuna aldıysam.
Aleykümselam.
Şerefsizim oğlum. Aleykümselam ha. Orospu çocuğu. Küfür yok mu lan burada? Küfür küfür. Nerede lan? Oğlum küfür yok mu lan?
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Şerefsiz ol şerefsiz. Lan patlıyor mu lan? Ay patlıyor lan. Şerefsiz sıkıyor. RPG olacaktı var ya senin ananın. Neyse. Küfür etmeyeceğim. Aa, buradan yukarı çıkmak istiyorum beyler. Aa, buradan yukarı çıkmak istiyorum. Sık abi, sık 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 sık. Ben buradan yukarı çıkmak istiyorum. Şerefsiz ol şerefsiz şeref. Lan kim sıkıyor lan? Neyse arkadaşlar, bizden bu kadar. Eğer bunun gibi videolar ve Zula'nın devam etmesini istiyorsanız 2000 like arkadaşlar. 2000 like istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.